Yere düşmüş masanın üstüne koymuşsun.
Ee, oraya İster misiniz?
Yere. Pembe sahip çıkarmış.
Yok istemem efendim, ben kendim ışığım.
Ha?
Yani şavkınım ben.
Hiç yani.
Efendim bunu demin İsmet Bey geldi. Ben de bir çağrıştırma oldu. Ee, ne Turan'dı? Bizim Cihan Turan hocamız vardı.
Cihan Turan. Ha.
Emekli öğretmenimiz. İsmet Bey gibi kamerayı alırdı. Nerede şiir matinesi varsa, nerede böyle sanatsal etkinlik varsa usanmadan, bıkmadan çeker, tespit ederdi o anları. Işıklar içinde olsun. Bana bir şiir vermişti. Onun bir arkadaşına aitmiş.
Evet.
İsmet Bey kameranın arkasına geçiyorum deyince öyle bir çağrışımla bu şiiri size seslendirmeye çalışacağım. Şiir yine emekli bir öğretmen olan Mehmet Çetin'e aitmiş efendim.
Evet.
Şiirin adı Sevkiyat. Sen çivilenmiş gözlerini gözlerime ve çakılmış gri taşlarına peronun git diyor. Git diyor. Gitmiyordum. Hele bir ıslık çalsın. Hele bir tren kalksın diyordum. Bir kolumda kelepçe, bir kolumda ceketim ve olanca isyanlarıma inat, zemheri aylarında başladı sevkiyat. Cezam kesilmiş, karar müebbet. Hala diyorsun ki bir gün elbet, bir gün elbet. Öldürmedi beni yar, öldürmedi. Üstüme yağan bunca kurşun öldürmedi. Öldürdü beni yar. Öldürdü o dik duruşun. Diren diyorsun, diren. Kalkıp ta uzaklara giderken tren, pencereden kenarı oyalı mendil uzattın. Mendil değil yar, yüreğime tuz bastın. Üç gün, üç gecede vardık Afyon'a. Ayaz geceden çekilmiş ona. Daha sabahın beşi, belki de birazdan son defa göreceğim güneşi. Başçavuş seslendi.
Hadi başlasın sevkiyat. Başçavuşum dedim. Başlayan değil, desene biten bir hayat. Biten bir hayat. Tutuşturdular elimize birer somun. Binerken arkasına eski bir kamyonun, uçtu başından kasketim. Bir kolumda kelepçe, neylersin? Bir kolumda ceketim. Biri sönerken sigaraların, biri yanıyordu ard arda. Eski kamyonun sesi yankılanırken dağlarda. Bir türkü tutturmuş Antepli. Firaklı mı firaklı? Verdiğin mendil koynumda saklı. Dağlar inler, ben inlerim. Kah gidiyoruz bir tepeden aşıp, kah üç haneli bir köyü dereden dolaşıp, ta uzaklarda tek başına kalmış bir ağacı gösterip Antepli, iyi bakın diyor, iyi bakın. Bu yalnızlık sahnesi. Neyse, akşama doğru vardık Afyon Mapushanesi'ne. Kar yağıyor. Kar yağıyor dağlarına memleketimin. Desene, bu yıl da gülmeyecek yüzü fakir fukara yetimin. Hapishane dedikleri sarı boyalı duvar. Kim işitir seni yar? Kim duyar? Son kez okudular yüzüme fermanımı. Kesmediler sanki. Doğradılar her yanımı. Çözülürken kelepçesinden kolum, dar sarı bir avluya açıldı yolum. Kara kuru gardiyan, o gördüğün sanma ki diyor nar ağacı. Dar ağacı bu, dar ağacı. Ne zaman yat çalsa, gece onda, aklıma sen gelirsin yar, sen gelirsin. Bıraktığım o peronda isyanımdır yumruğum, duvarlara her vurduğum.
Oyalı bir mendil uzattın. Oyalı değil, yüreğime tuz attın. Bir yanda gam, bir yanda kasvet, bir avuç gökyüzüne hasret. Düşen bilir halimden düşenin. Ah, bahar gelmiş olmalı ki dağlara, sarı çiçeğin, mor menevşenin kokusu gelir ta buralara. Antepli diyor ki, kardeş, atmıyorsun duvara cızık. Antepli diyorum, Antepli, duvarlara yazık. Cezam kesilmiş müebbet. Yani buradayım ilelebet. Yani aklın zamana karşı gelmesi bu. Puşt hayatın çelmesi bu. Yani suyun taşı delmesi bu. Üstelik bahar gelmiş. Karlı dağlarına Afyon'un, uzaklarda papatyalar, aklımda yar. Gün saymanın şimdi ne faydası var? Ne faydası var? Öldürmedi beni yar. Öldürmedi üstüme yağan bunca kurşun. Öldürdü beni yar. Öldürdü o duruşun. Bir türkü tutturmuşum. Firaklı mı firaklı. Verdiğin oyalı mendil koynumda saklı. Dağlar inler, dağlar inler, ben inlerim. Dağlar inler, ben inlerim.